Hayırlı sabahlar kıymetli seyircilerimiz. Parsname programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah Risale dersiyle sizlerle olacağız. Zülfü abi bizlerle olacak. Hoş geldiniz Zülfü abi programımıza.
Hoş bulduk Amine Hanım. Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler abi. Rabbim iyilik versin inşallah diyeyim direkt. Ee, Zülfü abi bugün inşallah sizinle e, şey yani Alzheimer çağda ve on birinci çağda geçen meyve risalesini yapmak e, isteriz yani. Çünkü konu olarak e, şu anki zamanımıza da bakan yönleri var bu e, bölümün. E, normalde Denizli Hapsi'nin bir meyvesi dediği bir bölüm e, Üstad Hazretleri'nin ve e, gençlere alakalı hani sorularına olan cevaplar genel olarak bu meseleler. Ama dördüncü meselesinde biraz daha farklı, yani biraz, biraz daha konumuzla alakalı bir soru soruyorlar. Ben isterseniz abi soruyu direkt size okuyayım. Siz de inşallah cevabını anlatırsınız. Şu şekilde soru: küreyi arzı harcı merce getiren ve İslam mukadderatı ile alakadar olan bu dehşetli harbi umumiden hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar diye soruyorlar. Yani şu anki zamanımızda da gerçekten alakalı, hani insan birazcık e, kainatta olan diyelim ki hani olayları da merak ediyor. Ama bir yandan burada Üstad Hazretleri'nin e, gazete bile okumadığını görüyoruz. Hani İkinci Dünya Savaşı gibi dünyanın en büyük o, olaylarından bir tanesi olmasına rağmen. E, bu noktalarda Üstad Hazretleri bunu nasıl açıklamış? Bizim burada çıkarabileceğimiz dersler nelerdir Zülfü abi? Neler söylersiniz bizlere?
Evet. Şimdi Üstad Hazretleri Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesi diye adlandırılan bu bölüme ayrı bir önem veriyor. Üzerinde önemle duruyor. Burada söz edilen efendim küre-i arzı, yani yeryüzünü birbirine karıştıran, alt üst eden, darmadağın eden ve anlatılan savaş İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı gibi dünyayı çok ilgilendiren bir savaş olmasına rağmen Üstad Hazretleri İkinci Dünya Savaşı ile ilgili kim ne olmuş, kim galip, kim mağlup, kimin durumu nedir böyle bir soru sormuyor. Bunları merak da etmiyor. Üstad Hazretleri soru sormayınca talebeleri bu sefer Üstad Hazretlerine soru soruyorlar ve sorunun arkasında, o ifade ettiğiniz sorunun arkasında iki önemli soru var. Bunlardan birisi, acaba bundan daha büyük bir hadise mi var? İkincisi de veya bu tür şeylerle meşgul olmanın bir zararı mı var? Şimdi Üstad Hazretleri bu soruya cevap verirken bundan daha büyük bir hadise olduğunu özellikle vurguluyor. Vurguladığı mesele de böyle genel olarak mesela Önce ömür sermayesinin çok az olduğunu, yapılacak işlerin pek çok olduğunu ve bu noktada insanın yapılacak işlerde bir önceliğinin olması gerektiğini Üstad Hazretleri özellikle ifade ediyor ve bir yönüyle iç içe dairelerden bahsediyor. İnsanın kalp ve mide dairesinden, ceset dairesinden, hane dairesinden, mahalle dairesinden, şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden, yeryüzü dairesinden, insanlık dairesinden ve bütün canlılar dairesinden tutun, dünya dairesine kadar böyle farklı farklı daireler olduğunu Üstad Hazretleri özellikle vurguluyor. Ama bu daireler içerisinde insanın en önemli dairesinin kalp ve mide dairesi olduğunu, ceset ve hane dairesi olduğunu özellikle vurguluyor. Şimdi bu mesele bakış açısı açısından da, yani meselelere bakışımız açısından da çok önem arz ediyor. Şimdi bu meseleye bakarken şöyle bakmamız gerekiyor. İnsan kalp ve mide dairesi her insan için vazgeçilmez bir dairedir. Ceset ve hane dairesi içerisinde bir daire, kalp ve mide dairesi, ceset ve hane içerisinde bir daire. Kalp ve mide dairesi her kişiyi ilgilendiren bir dairedir. Yani bugün bizim geçimimiz, hayatımızın devam etmesi bu kalp ve mide dairesi ile ilgili bir daire. Kalp dairemiz aynı zamanda bizim manevi hayatımızı da ilgilendiren bir daire. Mide dairesi ile kalp dairesinin bir yönüyle şöyle bir ilgisi de var. Yani biz eğer midemize helal şeylerin girmesi noktasında hassas davranıyorsak, bu noktada dikkatli hareket ediyorsak, kalp dairesi de mide dairesine bağlı olarak inkişaf ediyor. Ama insan böyle helal olmayan, haram olan şeylerle beslendiği zaman kalp dairesi bir yönüyle inkişaf etmiyor. Yani kalp katılaşıyor. Yani artık o kalp bir yönüyle aynen yürek oluyor. Manevi bir kalp olma özelliğinden uzaklaşmış oluyor. Üstad Hazretleri bu kalp ve mide dairesi ve ceset dairesinin üzerinde dururken özellikle şu noktaya dikkat çekiyor. Yani bu dairelerde insanların daimi bir vazifesinin olduğundan söz ediyor. Yani diğer dairelerde de durumuna göre farklı vazifeler olabilir ama o dairelerde geçici bir vazife vardır. Bu dairelerde insanın daimi bir vazifesinin en küçük dairede en büyük, ehemmiyetli ve daimi vazife var diyor. Ve her dairede her insana bazı vazifeler düşebilir ama her dairede her insanın çaplı, büyük çaplı vazifesi yok. Onun için Üstad Hazretleri meseleyi ifade ederken en küçük dairede en büyük, en büyük dairede de en küçük vazife var ve küçüklük büyüklük noktasında bu vazifenin bir yönüyle ters orantılı olduğunu ifade ediyor. Yani bizim mantığımız şöyle çalışır. Büyük dairelerde büyük vazife olur, küçük dairelerde küçük vazife olur. Halbuki Üstad Hazretleri büyük dairede küçük vazife, küçük dairede büyük vazife olduğunu ifade ediyor.
Evet abi. Yani imanımıza bakan noktalar küçük de olsa büyük vazifeye bakmış oluyor. Midemize veya hani dünya hayatımıza bakan noktaları bizim için çok büyük gibi gözükse de onları daha küçük daireler olarak mı görmek gerekiyor Zülfü abi, birazcık daha netleştirmek için?
Evet.
Yanlış anlamadıysam.
Şimdi şöyle, mesela hepimiz çalışıyoruz. Hangi daire için çalışıyoruz?
Ben,
Mide dairesi için çalışıyoruz ve bu daire için çalışmayan da yok. Ve günde iki kere, üç kere yemek yiyoruz.
hı.
Bu mide dairesiyle ilgili bir gayret. Yani okuduğumuz zaman, diyelim ki tahsil yaptığımız zaman, eğer bu tahsilimiz eğer karşılıksız maddi bir karşılığı olmasa kaç kişi tahsil yapar? Yaptığımız tahsillerin temelinde de her ne kadar böyle bir şeyler öğrensek de nihayet gene kalp ve mide dairesini ilgilendiren bir tahsil yapıyoruz. Yani ceset dairesini ilgilendiren bir tahsil yapıyoruz. Aile dairesini ilgilendiren bir tahsil yapıyoruz. Dolayısıyla bunlara baktığımız zaman bizim en önemli dairemizin kalp ve mide dairesi ve kalp ve mide dairesinin de içine dahil olduğu ceset ve hane dairesi. Yani bizim önce ailemiz, anamız, babamız, öyle bir ailemiz var. Ondan sonra da kendi dar dairede bir aile daha kuruyoruz. Böyle bir aile dairemiz daha oluyor. Dolayısıyla bu aile dairesi, ceset dairesi, mide dairesi, kalp dairesi bizim için vazgeçilmez bir daire ve bu daire ve buradaki görevler de daimi görevler, geçici görevler değil de burada her birimizin daimi görevi var.
Evet, yani biraz e, küçük ama mecburi bir e, durum var gibi oluyor sanırım, değil mi Zülfü abi? Yani şöyle üzerinde çok durdum çünkü bence çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum da Zülfü abi. Çünkü ben biraz daha netleştirmek istersem, çünkü bazen e, biz de Avrupa'da yaşıyoruz, siz sanırım Irak'tasınız. Burada da hayat gerçekten çok hızlı akıyor ve insanın bazen hani hayat e, telaşı, okul veya iş e, telaşında bazen insanlar açıkçası, gerçi daha gireceğiz ama hani haftada bir sohbete bile gelemeyebiliyorlar açıkçası. Yani o noktalardan ben önemini vurgulamak için bu kadar üsteledim de size. Yani e, ne kadar bizim için çok önemli, yani gerekli de olsa e, en nihayetinde bu bizim için küçük bir daire olmalı ve diğer maneviyatımıza bakan işte sohbetimiz olsun, hani e, belki e, haftada bir, e, günde bir iki saat ayıracağımız maneviyatımıza olan vakit olsun. Bunları bunlar için e, feda etmememiz gerekiyor diyebilir miyiz net bir şekilde?
Yani şimdi e, büyük daireler dediğimiz daireler ilgi çekici daireler, cazip daireler.
Evet.
Yani dünya dairesi diyoruz efendim. Bu ilgi çekici bir daire. Ama bu ilgi çekici dairede bizim ne kadar görevimiz var? Halbuki kalp dairesinde, mide dairesinde bizim daimi görevimiz var ve vazgeçilmez görevimiz var. Yani dediğimiz gibi maddi cesedin beslenmesi lazım. Bu beslenme meselesi mide ile ilgili bir mesele ve herkesin böyle bir beslenmeye ihtiyacı var. E bir de böyle maddi şey mide olduğu gibi bir de insanın tabii manevi mide diyeceğimiz veya kalp diyeceğimiz, kalp dairesi diyeceğimiz bir dairesi var. O dairenin de maneviyatla beslenmesi gerekiyor. Şimdi şu noktayı özellikle vurgulayalım. Şimdi Üstad Hazretlerinin burada üzerinde durduğu daireler var. Yani bu insan aleminde biri biri içine girmiş muhtelif alemlerin olduğunu söylüyor. Bu alemlerin iki hali var. Bunlardan birisine kemiyet diyoruz, birisine de keyfiyet diyoruz. Kemiyet, keyfiyete nispetle daha önemsiz. Kemiyet nedir, keyfiyet nedir? Bir yönüyle böyle büyük daireler kemiyete bakıyor, küçük daireler de keyfiyete bakıyor. Buna şöyle bir misal verebiliriz. Mesela bir kilo demir, efendim kilo olarak bir kilo diyoruz ama bir gram altın diyoruz. Şimdi bir gram altın kemiyet olarak bir kilodan çok düşük, çok az. Ama keyfiyet olarak bir gram altın bir kilo demirden çok daha değerli. Öyleyse bazı şeylerin böyle keyfiyeti çok olabilir, demir gibi. Bazı şeylerin de efendim keyfiyeti düşük olabilir, altın gibi. Dolayısıyla mide dairesi, kalp dairesi burada altın gibi bir dairedir ve keyfiyet yönünden çok önem arz eden bir dairedir. Kemiyet her zaman keyfiyete nispetle daha önemsizdir. İnsanın alemindeki bu alemler ve dairelerden kimisi işte keyfiyet dairesidir, kimisi de kemiyet dairesidir. Üstad Hazretleri bu ince noktayı ifade etme noktasında diyor ki küçük dairede büyük vazife, büyük dairede de küçük vazife. E, büyük dairede de herkese vazife düşmüyor. Yani o büyük dairenin vazifeleri, vazifeli kimseleri olabilir. Diyelim ki büyük bir devletin, bir devlet başkanının büyük dairede bir vazifesi olabilir. Ama bizim gibi sıradan insanların o büyük dairede binde bir, belki milyonda bir vazifesi olur veya olmaz.
Şu şekilde Üstad Hazretleri şu şekilde devam ediyor. Hani e, E, diyor ki kuvve-i maneviyeniz kırılmasın diye çok kullanıyor bu tabiri. Kuvve-i maneviyemizin kırılmaması e, manası kelimesini çok kullanıyor Zülfü abi.
Evet.
Bu neden önemlidir? Yani kuvve-i maneviye neden önemlidir? Üstad neden çok kullanmış bunu acaba?
Evet, şimdi kuvve-i maneviye, manevi kuvvet demektir. Yani biz buna insandaki moral kuvveti, insandaki manevi direnç, insandaki hadiselere karşı dayanıklılık buna diyebiliriz. Yani kuvve-i maneviye sağlam ve tahkiki bir iman ile doğrudan doğru orantılıdır. Tekrar arz ediyorum. İnsandaki manevi kuvvet sağlam ve tahkiki bir iman ile doğru orantılıdır. Yani iman ne kadar sağlamsa bunun neticesi olan manevi kuvvet de o nispette sağlam olur. İnsandaki mesela kalpteki iman durağan değildir.
Evet.
Kalpteki iman dinamiktir. Yani iman tefekkür ve ibadet ile güçlenir, gaflet ve günah ile de zayıflar. Günah, gaflet, malayani şeyler, siyasi boğuşmalar, efendim siyasi hayattaki yalanlar, siyasi hayattaki birbirlerini kötülemeler, bir takım şeytani meşguliyetler insanı ister istemez esas meşgul olması gereken şeyden uzaklaştırır ve bu tür şeylerle insan meşgul olduğu zaman manevi yönü zayıflamaya başlar, kuvve-i maneviyesi zayıflamaya başlar. İşte dördüncü meselede özellikle bu noktaya Üstad Hazretleri dikkat çekiyor. Yani bu meseleyi çok okuyunuz diyor. Bu meseleyi okuyunuz ki manevi kuvvetiniz kırılmasın. İnsan neyi, nerede, nasıl yapacağını bilirse o zaman kolay kolay manevi kuvveti kırılmaz.
Evet, yani manevi kuvvetimizin kırılmaması aslında bizim o büyük daire gibi gördüğümüz dünya işlerine olan kuvvetimizi de etkiliyor bir yerde, bakışımızı da etkiliyor, her şeyimizi şekillendirmiş oluyor e, ifade ettiğinize göre abi.
Evet.
Hani o yüzden de onu ihmal etmememiz aslında gerekiyor ki e, doğru bakalım. E, yani şöyle abi biraz e, belki şey olacak ama e, hani şu daha çok bizim izleyen insanlarımız da biliyorsunuz bu e, son yedi yıldır çok e, değişik zor şeyler yaşıyoruz açıkçası bütün e, cemaat olarak diyebilirim. Ve gerçekten insanların bir gecede bütün o hani dediniz ya büyük dairede çaba gösterdiğimiz o dünya bir gecede insanların değişti. Hani insanlar çok şey kaybetti açık, hani çok zor şeyler yaşadı insanlar. Belki bu noktalarda dediğiniz o manevi direncin hani sağlamlığı olmasaydı bizim arkadaşlarımız için de söylüyorum, İnsanlar çok çok daha zorlanabilirdi ama belki o direnç sayesinde insanlar hani Allah'tan geldi diyebildik, diyebilinildi yani o makamları da tekrar Allah Allah verdi, Allah aldı. Bu şekilde bence insanlar sağlam durabilmesi de belki bu noktalarda bunlara bağlı oldu. Yani bunlar olmasaydı Allah korusun belki çok daha büyük sorunlar yaşanabilirdi diye düşünüyorum ben de. Konumuza bağlı olarak Zülfü abi, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz?
Evet. Evet, doğru diyorsunuz. Yani gerçekten biz yaşadığımız şeyler, bunlar karşısında dayanma, bunlar karşısında direnç gösterme ancak manevi tarafımızın kuvvetiyle doğru orantılıdır. İmanımızla doğru orantılıdır. Değerlerimize bağlılığımızla doğru orantılıdır. Yoksa böyle büyük şeyler yaşayan insanlardan çok intihar edenler var. Hayatına kıyan insanlar var. Allah'a hamdü senalar olsun. Bu kadar ağır hadiseler yaşanmasına rağmen genel manada böyle şeyleri çok duymadık, çok yaşamadık. Bunun da temelinde insanın iman ve kalp dairesini beslemesi ve bir yönüyle de yani biz başımıza neler geleceğini kendimiz bilmiyoruz. Buna kararını da kendimiz vermiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla insan her şeyle karşılaşabilir. Bir yönüyle manen bu tür şeylere hazırlıklı olmak, bu hadiseler karşımıza çıktığı zaman hadiseler karşısında halimizi, hareketimizi, tavrımızı ayarlamak açısından önem arz ediyor. Çok önem arz ediyor. Evet. En son şunu söylemiştim. Yani karşılaştığımız, karşı karşıya kaldığımız hadiseler küçük hadiseler değil, basit hadiseler de değil.
Evet.
Bu karşı karşıya kaldığımız şeyler karşısında insanın eğer manevi tarafı kuvvetli olmasa, imanı kuvvetli olmasa, değerlere bağlılığı kuvvetli olmasa hayatına kıyabilir. Efendim, böylece hayatını mahvedebilir. Allah'a hamdü olsun. Kalp ve mide dairesi eğer iyi beslenirse, doğru beslenirse, özellikle kalp dairesi güzel beslenirse bu hadiseler karşısında dayanma gücümüz de artar. Dedik ki bunun iman ile, özellikle tahkiki iman ile çok yakın alakası var dedik. Evet.
Evet. Ee, oldu. Teşekkür ederim Zülfü abi. Bence çok önemli, günümüze bakan bir konu. Ee, daha e, birkaç tane daha sorum var ama isterseniz onları diğer programlara e, bırakalım. Diğer programda biraz daha konuyu ayrıntılı sizinle konuşmaya devam edelim Zülfü abi inşallah. Ee, kıymetli seyircilerimiz, programımız Remziye Hocam'ın hazırlamış, hazırlamış olduğu Bir Ayet Bir Hadis'te devam edecek inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir ayet, bir hadis, bir dua programımıza hoş geldiniz. Bizlere tekrar kavuşmayı, buluşmayı nasip eden, kendisini anlamayı, anlatmayı nasip eden Rabbimize binlerce şükürler olsun. Bu hafta Maide suresiyle devam edeceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinden onlarca, belki yüzlerce hüküm çıkartılabilir. Ancak yaptığımız program e, geniş bir tefsir dersi olmadığı için, mini bir özet, mini bir tefsir dersi olduğu için burada sadece Maide suresini okuduğumuzda ne anlamalıyız? Maide suresini okuduğumuzda Rabbimizin bizden muradı nedir? Onları anlatmaya çalışacağım inşallah. Maide suresi Medine döneminin sonlarında nazil olmuştur.
En son indirilen sure olduğuna dair e, rivayetler vardır. Tamamının veda haccında Arife günü veya Hudeybiye seferi sırasında nazil olduğunu ifade eden rivayetler de bulunmaktadır. yüz yirmi ayet olup sure ismini yüz on ikinci ve yüz on dördüncü ayetlerde geçen sofra anlamındaki maide kelimesinden alır. Bu surenin El-Ukud, El-Munkize, El-Ahyar olarak bilinen isimleri de vardır. Maide suresinde bazı inanç ve ahlak esaslarının yanı sıra medeni surelerin genel özelliğine paralel olarak aile ve ceza hukukuna dair hükümler, bazı hac uygulamaları, meşru usule uygun olmayan hayvan kesimleri, abdest, teyemmüm, şahitlik, hırsızlık, içki ve kumarla ilgili hükümler gibi fıkhi konular yer almaktadır. Bu surede ayrıca İsrail oğullarının tarihine dair bilgilere, Yahudilerle Hristiyanların yanlış inanç ve tutumlarına yönelik pek çok ayette yer almaktadır. Maide suresinin ilk bölümünde müminlere akitlerine uymaları, verdikleri sözlere uymaları emredildikten sonra Allahü Teala'nın şiarı denilen dini hükümlerin ve ilkelerin ihlal edilmesi yasaklanmakta. Bu çerçevede ihram yasakları arasında yer alan avlanma yasağının ardından kan ve domuz etinden başlayarak İslami usule aykırı biçimde kesildiği veya öldürüldüğü için yenmesi haram kılınan hayvanların etleri sıralanmaktadır. Arkasından bir topluluğa duyduğunuz öfke sakın aşırı gitmenize sebep olmasın. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın, günah ve düşmanlık yolunda yardımlaşmayın mealindeki ayetlerle İslam'ın evrensel ahlak kurallarından biri ortaya konmaktadır. Allahü Teala'nın Müslümanlara din olarak İslam'ı seçtiği, onların üzerinde nimetlerini tamamladığı ve dinlerini kemale erdirdiği yönündeki ayetler İslamiyet'in insanlığa gönderilen son din ve ebedi bir mesaj olduğuna işaret eder. Veda haccı sırasında Arife günü indirilen bu ayetin ardından dini hükümlerle ilgili herhangi bir ilave veya değişiklik söz konusu olmamıştır. Kısa bir süre sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde kendisine gelen bir Yahudi bu ayeti kastederek sizin kitabınızda bulunan bir ayet eğer biz Yahudilere inmiş olsaydı o günü mutlaka bayram ilan ederdik dediğini Tirmizi'nin rivayetlerinde görmekteyiz. Bu ayetin hemen arkasından ehli kitabın yiyeceklerinin ve onların kadınlarıyla evlenmenin Müslümanlara helal olduğu bildirilmektedir. Devam eden ayetlerde abdest ve teyemmümle ilgili hükümler açıklandıktan sonra şahitlikte adaleti gözetme uyarısında bulunmaktadır Rabbimiz. Bunun dini, ahlaki ve hukuki önemi dolayısıyla Müslümanların bir topluluğa karşı duydukları öfkenin onları haksızlık ve adaletsizliğe sevk etmemesi gerektiği uyarısı bir defa daha tekrar edilir.
Ee, surede on ikinci ayetten seksen altıncı ayete kadar büyük ölçüde Yahudiler ve Hristiyanlarla ilgili ayetler bulunur. E, bu arada Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil kıssasına, Müslümanlara yönelik mesajlara ve bu hükümlere de yer verilir. Bu bölümde önce İsrail oğullarının Allah'a verdikleri sözü tutmadıkları için lanetlendikleri, Hristiyanlardan bir kesimin de benzer şekilde ahde vefasızlık gösterdikleri anlatılır. Hristiyanlarla ilgili e, en dikkate değer e, ayet onların Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu sayan inançlarıyla teslis inancının açıkça reddedilmesi ve, ve her iki inancın küfür olduğunun belirtildiği ayetlerdir. Aynı bölümde İsrailoğullarının Mısır'dan çıkarıldıktan sonra Hazreti Musa'ya karşı serkeş, serkeşlik yaptıkları, bu yüzden kutsal toprakları girmekten kırk yıl süreyle mahrum bırakıldıkları bildirilir. Hazreti Adem'in iki oğlunun Habil ve Kabil'in kıssası özet olarak anlatıldıktan sonra haksız yere bir canı kıyan kimsenin bütün insanlığı öldürmüş gibi olacağı, bir insanın hayatını kurtaran kişinin de bütün insanları yaşatmış sayılacağı ve bu hükmün İsrail oğullarına yazıldığı bildirilir. Böylece yaşam hakkının önemine vurgu yapar Rabbimiz. Daha sonra eşkıyalık, din, can ve mal güvenliğini tehdit etme, terör estirip halka korku salma anlamındaki hirabe ve hırsızlık suçlarının hükümlerine yer verilir. Müslümanlara Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmemeleri tavsiye edilir. Nüzül sebebiyle ilgili rivayetlere göre bu ayetin Medine döneminde etkili bir kitle durumunda olan Müslümanlara karşı düşmanlık besleyen Yahudileri dost edinen bazı Müslümanlar hakkında nazil olduğu anlaşılmaktadır. Medine'de etkili olmadıkları halde ayette Hristiyanların da zikredilmesi, benzer şartların Hristiyanlar açısından ortaya çıkması halinde onları da dost edinmemek gerektiğini, konunun belli bir dini kesimle ilgili değil, bir tutumla ilgili olduğunu göstermektedir. Surenin elli yedinci ayetinde dostluk kurma yasasının Müslümanların dinlerini alay konusu yapan gayrimüslimlerle ilgili olduğuna işaret bulunduğu gibi, diğer bazı ayetlerden de Müslümanlara karşı düşmanlık beslemeyenlerle iyi ilişkiler kurmanın yasaklanmadığı anlaşılmaktadır. Yani ayet-i kerimede bütün Hristiyanlarla ya da bütün Yahudilerle dostluk kurmayın değil de Müslümanlara düşmanlık yapan Yahudilerle ve Hristiyanlarla dostluk kurulmaması emredilmektedir. İçinde yaşadığımız toplum itibariyle bu ayeti doğru anlamak çok önemlidir. Devam eden ayetlerde Allahü Teala'nın müminlere E, helal kıldığı güzel ve temiz şeylerden kendilerini mahrum etmemelerini istediği e, ayetler vardır. Bu ayetlerin geceleri namazla ve gündüzleri oruçla geçirmeye, ayrıca bazı yiyecekleri yememeye karar veren bir grup Müslümanı uyarmak üzere indiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de onların bu tutumunu kendi uygulamasına aykırı bulduğu ve benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir diyerek onları ikaz ettiği belirtilmektedir. Yani dinde aşırılığın sakıncalı olduğu anlatılır bu ayetlerde bize. Din, Rabbimizin murat ettiği ve gösterdiği şekilde yaşanmalıdır. İnsanlar bu konuları abarttıkları zaman iyilik yapmış ya da daha çok sevap kazanmış olmuyorlar. En üst çizgiyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çizmiştir ve en üst çizgide o yaşamıştır. Onun üstünde yaşamak bizim güç yetiremeyeceğimiz bir şeydir. Müteakip ayetlerde yemin kefaretiyle ilgili hükümler belirtildikten sonra cahiliye döneminin falcılıkla ilgili bazı yanlış uygulamalarıyla içki ve kumar yasaklanmaktadır. Ardından ihramlıyken avlanma yasağı, vasiyet ve vasiyet esnasında şahit bulundurma ile ilgili hükümler yer almaktadır. Surenin son kısmında Hazreti İsa'nın Rabbimiz tarafından nail olduğu mazhariyetler, ona has mucizeler anlatılmakta. Kısaca havarilerden söz edildikten sonra Rabbimiz ile Hazreti İsa arasında diyalog uslubuyla Hristiyanların Hazreti İsa hakkındaki batıl inançları düzeltilmektedir. Sure, Rabbimizin mutlak hükümdarlığını ve kudretini ifade eden ayetle sona ermektedir. Bu haftaki hadis-i şerifimiz hem Tirmizi'de hem Ebu Davud'da hem de İbn-i Mace'de geçen ortak bir hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud şöyle buyuruyor. İsrailoğulları isyan ve günahlara batıp gittiklerinde alimleri onları sakındırmış olsalar da onlar vazgeçmediler. Sonra alimleri de onların meclislerinde onlarla birlikte oturup onlarla birlikte yediler ve içtiler. Allah da onların kalplerini birbirlerine benzetti. Ve Maide suresi yetmiş sekizinci ayete göre Davut ve İsa'nın diliyle lanetlendiler. İbn Mesud şöyle devam etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaslanmış olduğu halde doğruldu ve hayır hayır canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizler de aranızdaki günahkarlara karşı gerektiği şekilde engel olmadıkça kurtulmanız mümkün değildir. Bu hadis-i şeriften de anlıyoruz ki bu ayeti kerime her ne kadar İsrailoğullarına inmiş olsa da bizler de Müslüman olarak toplumumuzda neşet eden günahlara karşı elimizle, dilimizle ya da en azından kalben buğz ederek karşı koymadıkça İsrailoğullarının akıbetine benzer bir akıbet ile karşılaşıp lanetlenenlerden olabiliriz. Rabbimiz muhafaza buyursun. Bu haftada duamıza tevhidname ile devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah'ım bizleri salih ameller yapmaya muvaffak eyle. Yararlı, yaraşıklı ve hayırlı işlerde bizleri istihdam buyur. Senin hoşuna giden, yapılmasından razı olduğun, dünyada huzur, ahirette de bereket ve saadet vesilesi olan işlere bizleri muvaffak kıl. Öyle ki yaratılış gayemize uygun düşmeyen her türlü malayani ve fuzuli tavır ve davranışlardan bizleri alıkoysun. Allah'ım bizleri doğru düşünen, doğru konuşan, doğru davranış sergileyen ve aynı zamanda doğruluğu kalbine perçinleyen, içi dışı bir sadakat ehlinden eyle ve bizleri itikatta, amelde, muamelatta ve yeme içme gibi bütün davranışlarda ifrat ve tefritten sakınıp nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerin yolunda yürümeye itina gösteren istikamet ehli zümresine ilhak buyur. Bu lütfun bizleri her türlü sapıklıktan, yoldan sapmalardan ve şaşkınlıktan alıkoyacak keyfiyette olsun. Allah'ım bizim liyakat, kesb ve aczimize göre değil, senin rahmet, kerem ve azametine yakışır bir şekilde iyilik, güzellik ve ihsan ile bizleri şereflendir. Öyle ki başkalarına nazarlarımızı çevirecek ihsan beklentilerinden ve cemile kırıntılarından bizleri mustani kılacak ölçüde olsun. Allah'ım yüce dergahından ledünni bir iyilik ve bir ile bizleri serfiraz kıl. Hayra kilitlenmiş, riyazat ve ahlaki istikametle hakka ermeye çalışan bir takva erleri ebrar zümresine ilhak buyur. Öyle ki senden gayrısından gelecek her türlü suni iyilikten bizleri müstahni kılacak keyfiyette olsun. Amin. Elf elf amin. Haftaya Parisname programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.